Tamamlayıcı beyanlar ile basitleştirilmiş usule göre gerçekleştirilen beyanlar bir bütündür ve basitleştirilmiş işlemlere ilişkin beyannamenin ya da kullanılan ticari veya idari belgenin tescil edildiği ya da tescil hükmünde olan kayıt işleminin yapıldığı tarihten itibaren hüküm ifade eder. Basitleştirilmiş usulle beyanın eşyanın basit serbest dolaşıma giriş için gereken bütün bilgi ve belgeleri içerdiği ya da daha önce beyannamesi verilmiş olan durumlarda tamamlayıcı beyan aranmaz. Ekonomik etkili bir gümrük rejimine tabi tutulmuş eşyanın basitleşmiş usulde serbest dolaşıma girişi. Ekonomik etkili bir gümrük rejimi. Neydi ekonomik etkili gümrük rejimleri?
H G
H G G, hariçte işleme, antrepo,
Hal işte antrepo, da, dahilde işleme, gümrük kontrolü altında işleme, geçici tarım.
gümrük kontrolü, geçiş, trans,
Ekonomik etkili izinlerdi değil mi?
Transit yok.
İzinler. Ee, uygulanmış eşyanın serbest dolaşıma girişi basitleşmiş usuller çerçevesinde gerçekleştirilebilir. Gümrük antrepo rejimi uygulanmış eşyanın serbest dolaşıma girişinde basitleştirilmiş usul konusunda aşağıdaki sınırlamalar söz konusudur. Gümrük antrepo rejiminin uygulan, e, rejimi uygulanmış eşyanın serbest dolaşıma girişinde basitleşmiş usul konusunda aşağıdaki sınırlamalar, sınırlama varmış. Neymiş bu sınırlamalar? Basit usulleştirilmiş usulde. F tipi antrepoda bulunan eşyanın serbest dolaşıma girişinde basitleşmiş usulüne izin verilmez. Bu da soru olarak geliyor arkadaşlar. F tipi antrepoda basit usul yok. B tipi antrepoda bulunan eşyanın serbest dolaşıma girişinde sadece eksik belgeyle beyan ve beyanname yerine ticari ve idari belgeyle beyan verilmesi şeklinde beyan yöntemi uygulanabilir. B tipi antrepoda hangi yöntem uygulanabiliyormuş? Eksik belgeyle beyan ve beyanname yerine ticari ve idari belgeyle beyan verilmesi yöntemi. B tipi antrepoda bulunan eşyanın serbest dolaşıma girişinde sadece eksik belgeyle beyan ve beyanname yerine ticari veya idari belge verilmesi şeklinde beyan yöntemi uygulanabilir. Bu da olabilir aslında. Eksik belgeyle beyan, beyanname yerine ticari idari belge yöntemi kullanılan hangi antrepo tipi var? B tipi. D tipi antrepoda bulunan eşyanın serbest dolaşıma girişi neyle yapılabiliyormuş? Kayıt yoluyla girişi. Az önce söylemişti ya. Kayıt yoluyla girişi kim yapabiliyordu?
Y
Sadece Y Y S'ler yapabiliyordu. Gümrük antrepo rejimine tabi tutulmuş ithal eşyasının kayıt yoluyla gümrüğe sunulmaksızın ve gümrük beyannamesi verilmeden serbest dolaşıma girmek üzere teslim edildiği durumlarda gümrük vergileri eşyanın antrepo rejimine tabi tutulduğu tarihte yürürlükte bulunan vergi oranları ve diğer vergilendirme unsurlarına dayanarak hesaplanır. Bu hükmün uygulanması eşyanın nitelik, gümrük kıymeti ve miktarı gibi vergilendirme unsurlarının eşyanın antrepo rejimine tabi tutulduğu tarihte saptanması koşuluna bağlıdır.
Yükümlünün serbest dolaşıma giriş beyannamesinin tescil edildiği e, tescil tarihinde sayı, eşyanın bulunduğu hal ve niteliği ile diğer vergilendirme unsurlarına göre işlem yapılması yönünde talepte bulunması durumunda bu talebe göre işlem yapılır. Yükümlünün serbest dolaşıma giriş beyanını tescil tarihinde tescil tarihinde eşyanın bulunduğu hal veya niteliği ile diğer vergilendirme usulüne göre işlem yapılması yönünde talepte bulunması durumunda bu talebe göre işlem yapılır. İhracat rejiminde basit usuller için aranan koşullar. Burada ne vardı? F tipinde basit usul verilmez. B tipinde e, eksik beyan, ticari ve idari belgeyle beyan. B tipinde eksik beyan, ticari belgeyle beyan. Böyle yapalım da hem görsel hafızayı da canlandıralım. F basit usul yok.
Yok.
Ee, B'de yalnızca ne var?
Eksik beyan ve beyanname.
Eksik beyan, bir de idari ticari belgeyle beyan. İdari ticari belge deyince aklınıza ne geldi?
Yani
beş yüz avro kıymetindeki eşya, akvaryum balıkları, değil mi? Tüp bebek solüsyonları,
şu an
Cam dokular, parçaları, acil gemi ve uçak parçaları.
aşılar, parçaları. Güzel. Onlar gelmiş olması lazım. D tipi antropo neymiş?
Hayır.
Kayıt yoluyla yapılabilir diyor. İhracat rejiminde basitleşmiş usuller için aranan koşullar. yüz elli altıncı madde hükümleri saklı kalmak üzere ihracat rejimi beyanını basitleştirilmiş usuller çerçevesinde yapabilmek için onaylanmış statü belgesine veya yetkilenmiş hüküm sertifikasına sahip olmak gerekir. Ne? yüz elli altıncı madde hükümleri saklı kalmak üzere yüz elli altı bakacağız. İhracat rejimi kapsam beyanını basitleştirilmiş usuller çerçevesinde yapabilmek için O K S ve Y S olman gerekirmiş. yüz elli altıncı madde ne? He. Ticari ve idari belge hariç. Arkadaşlar şuraya yazın. Ticari ve idari belge ile beyan hariç. İhracat rejimi beyanı, ihracat rejiminde basit usul için ne diyor? Y S ve O K S şart mı diyor? Ne hariç? İdari ve ticari belge hariç. İhracat rejiminde eksik beyan, gümrük idareleri onaylanmış kişi statü belgesi veya yetkilendirilmiş yükümlü sertifika sahibi kişilerin beyanname eklenmesi gereken belgelerden bazılarının eklenmediği veya beyanname yazılması gereken bazı bilgilerin yazılmadığı gümrük beyanının yüz elli dördüncü maddede yer alan hükümle uyulması kaydıyla kabul edebilir.
Gümrük idareleri eşyaya ilişkin basitleşmiş e, beyanın yürürlükteki mevzuat hükümleri çerçevesinde gerekli görülen bütün e, bilgileri içermesi halinde tamamlayıcı beyan sunulması istemekten vazgeçebilir. İhracat rejiminde eksik beyanda bulunması gereken hususlar. Beyannamede ihracatçı, beyan sahibi, eşyanın gideceği ülke, eşyanın cinsi, kapların adedi ve cinsi, eşyanın tarifi pozisyonu, eşyanın ağırlığı, ek bilgi ve belge ve izinler ile beyan sahibinin imzası yer almalıdır. Eşyanın gümrük idaresince gümrük e, Türk Gümrük Tarife Cetveli'ndeki yerinin kolay ve herhangi bir tereddüde yol açmadan belirlenmesini sağlayacak şekilde tam, e, tanımlanmış olması gerekir. Eşyanın ihracat vergisine tabi olması halinde bu vergilerin doğru bir biçimde hesaplanabilmesi için gerekli bütün bilgiler bulunmalıdır. E, eşyanın tanımlanması ve ihracata ilişkin hükümün uygulanması ya da eşyanın ihracından önce bir teminat alınması gerekiyorsa bu teminat hesaplanması için gerekli ek bilgiler bulunmalıdır. Gümrük beyannamesinin kırk dört numara kutusuna basın e, ihracat ifadesi yazılır. Eksik beyanlarda tamamlayıcı beyanların verileceği gümrük idaresi de belirtilir. İhracat rejiminde eksik beyanın tamamlanması. Gümrük idareleri tarafından eksik beyan kabul edildiğinde eksik olan bilgi veya belgenin tamamlanması için beyan sahibine tanınan süre beyannamenin tescil tarihinden itibaren bir ayı geçemez. İhracatta da ne kadar? Bir ay. Gerekli görülen durumlarda da bu süre uzatılabilir. Bu süre e, e, bu şekilde verilecek süre ne kadarı geçemezmiş? üç ayı geçemez. Eksik beyan usulüne göre tescil edilen bir beyannamede eksik bulunan bilgi ve belgenin tamamlanması için Gümrük İdaresi tarafından verilen süre içinde bu süre e, eksiklerin tamamlanmaması halinde söz konusu beyanname kapsamı eşyanın ödenmesi gereken vergileri ertelenmez. Burada serbest dolaşıma girişte ne vardı? İndirimli veya kıymet olayı vardı. Bunda yok. İhracatta ek süre, bak e, şöyle diyebilir size, kafanızı karıştırabilir. İhracat rejimine göre, kıymetine göre yapılırsa üç aydan daha fazla verilebilir falan filan der. Aman girmeyin oralara. üç ayda sadece ne var? üç ayı geçemez var ihracatta. İhracatta sadece ne var? üç ayı geçemez unsuru var. Ama normal ithalatta olduğu zaman ne var? E, bir ay uzatma olayları ne var? üç aya kadar veya üç aydan uzun. üç aydan uzun olması için kıymet unsuru olması lazım. İndirimli olduğu zaman, yani A T R mater olduğu zaman üç aya kadardı. Ama ihracatta tek bir e, ek süre var. üç ay. İhracat rejiminde e, beyanname yerine ticari ve idari belge. Aynı gümrük idaresinden sürekli ve periyodik olarak kitap ve diğer yası, basılı yayın ihraç edenler ile gemilere kumanya, yağ, yakıt ve diğer malzeme verme şeklinde ihracat gerçekleştirenlerin beyanname yerine e, ticari ve idari belge tescil ettirmek suretiyle işlem yapma konusunda yazılı talepleri yetkilendirilmiş yükümlü, onaylanmış statüsü ilişkin koşullar aranmaksızın kabul edilir. Bu neydi?
E, basit usulden faydalanma şartıydı. Değil mi? Peki e, idari ve ticari belge gördük. Nerede? Serbest dolaşıma girişte, değil mi? beş yüz avro, işte akvaryum balıkları, e, gemi uçakların parçaları. Bunlar neydi? Serbest dolaşıma girişlerin. İhracatta neymiş ticari idari belge? Bak, ihracatta ticari idari belgeyi sorar. Serbest dolaşımla karıştırmayın. Soru şöyle gelir. E, ihracat rejiminde beyanname yerine ticari ve idari belge kullanılarak aşağıdaki eşyalardan hangisi yapılır? İşte sif kıymeti beş yüz, akvaryum balıkları der. Tamam mı? Kafan gider.
Ondan sonra araya yağ yakıt ekler.
Aynen yanlış. Doğru olanlar ne? Kitap, diğer basılı yayın, gemilere kumanya, yağ, yakıt ve diğer malzeme verme. Bunlarla yapılıyor. İhracatta ne var? Kitap ve basılı yayın bir. Ee, gemilere kumanya, yağ, yakıt ve malzeme iki. İki tane konu var. Kitap ve diğer basılı yayınlar bir. İki. Gemilere kumanya, yağ, yakıt ve diğer malzeme verme şekli. İki tane konu var ihracatta. Dikkat. Tamam. İhracatta ticari idari belge kullanılmayla serbest dolaşımdaki eşyalar çok farklı. Özelliği olan eşyalar. Bu usulle gerçekleşen ihracata ilişkin ticari idari belgede ihracat konusu eşyanın teşhisini mümkün kılacak bütün bilgilerin basitleştirilmiş ihracat ifadesi yer alması, yer alması gerekir. Beyanname yerine kabul edilecek idari ve ticari belgenin nitelik ve içeriği bilgileri belirlemeye müsteşarlık yetkilidir. İhracat rejiminde tamamlayıcı beyan. Eşyanın ihracat rejimine ilişkin işlemlerini basitleştirilmiş usule göre gerçekleştirenler genel, dönemsel ve özet niteliğinde tamamlayıcı beyanda bulunur. Bir ay içinde gerçekleştirilen basitleştirilmiş usullere ilişkin tamamlayıcı beyan izleyen ayın ilk üç gün içinde yapılması gerekir. Aynı şekilde iyi yaşa. Ee, bir ay içinde yapılıyorsa ne diyor? İzleyen ayın ilk üç günü. Ancak bir ay içinde deniz ve hava gemilerine, bak dikkat, deniz ve hava gemilerine kanun yüz yetmiş on çerçevesinde yapılan ihracat teslimleri için tamamlayıcı beyan izleyen ayın ilk yedi iş günü.
Deniz.
Aha da soru burada. <clears throat> İhracat rejiminde <laughs>
Burada bir oyunlar deniyor.
Amerika'nın işidir. İhracat rejiminde tamamlayıcı beyan. Bak başka konudan bahsediyorum. İthalatta ne vardı? Bir, evet, bir ay içinde yapılıyorsa ilk üç günü vardı. Sonra ne vardı? Kıymetli unsuru bir ifade varsa takip eden ayın yirmi altıncı günüydü, değil mi? Neden? Vergi var çünkü. İhracatta olay ne? İhracatta zaten basit usul ne vardı ki? Ee, sadece ticari idari belgeyle kullanma var. Y S O K S değilsen. E, ticari idari belgeyi neyle yapıyordun?
Hayır. Hangi eşyalar? Kitap ve basıma. Bir de gemilere kumanya verme. Bak burada ne diyor? Bir ay içinde deniz taşıtlarıyla hava gemilerine, yani kumanyadan bahsediyor. Ee, ihracat sayılan teslimler için tamamlayıcı beyan ne zaman veriliyormuş?
Şey, iki,
Evet, öyle dersen gider soru. İlk yedi iş günü. İhracat, tamamlayıcı beyan, gemi, hava gemisi ilk yedi iş günü. Ne zaman? Beyan izleyen ayın ilk yedi iş günü. İlk yedi iş günü. Tamam.
Ama sadece hava gemide. Bir yani
Bir ay içinde deniz ve hava gemilerinde diyor. Ama normallerde bir ay içinde gerçekleşen ilk üç, ilk üç iş günü. İlk üç günü.
iş yok.
Yok, ilk üç günü. Yok, zaten üç gün verip üç iş günü vermez ya.
Soracağım şıklara.
Ya şey yapar da bakanlık yapmaz.
Üç gün, üç iş günü. Üç gün, iş günü üç diye ayrıca yapmaz yani.
Bakanlık yapmaz.
Fark etmemiştim.
Bu push olduğu için bunlar bilemesin diye yapıyorlar da e, bakanlık öyle şey yapmaz. Yani bariz bir şekilde önüne gelir. Senin burada ayrımın çok önemli. Sen burada ayrımı eğer hava, deniz diye ayırıp yedi iş günü diyorsan bak bakanlık şunu yapar. üç gün, yedi iş günü, bir ay bunları koyar.
üç gün, üç üç gün.
yirmi altıncı gün. Sen burada bir neden bahsediyor soru, ona bakacaksın. Bir ithalattan mı bahsediyor, ihracattan mı bahsediyor? İhracattan bahsediyorsa bir kere yirmi altıncı günü kafadan sil. Çünkü o tamamlayıcı beyan yok. Yani gümrük idaresine bir vergi unsuru olarak gitmiyorsun.
Kıymet yok.
Kıymet yok e, olayın içinde. Vergisel durum yok. Ne yapıyorsun? O zaman ihrakiye aklınıza gelsin oradan. Gemi ve havalar, ihracat, ihrakiye yedi iş günü.
Ama bunlar burada şerefsizlik yapmışlar.
Ama mesela burada yine şey diyor.
Yukarıda ilk üç gün diyor, geri yine üç günü veriyor.
İhracat sayılan, şimdi mesela transit sayılan,
He?
Gün gün
transit sayılan ihrakiye değil, ihracat sayılan ihrakiyeden.
O zaman şerefsizlik yapmış burada. Ona da ya üç günde ya üç Mayıs alıyor.
Yok ya.
Hani böyle
İhracat sayılan teslimler olayı biraz farklı.
Adam şöyle bir şerefsizlik var.
serbest dolaşıma açık olanı göndermek veya serbest dolaşımda olmadan göndermek var ya, ondan değil mi?
He?
Ben mi yanlış anladım?
İhraç sayılan teslimler arkadaşlar ee, yani yo, şey diyorsun sen herhalde e, gümrüksüz satış mağazalarına verilen eşyalarla mı karıştırıyorsun?
Serbest dolaşımdaki ben mi yanlış anladım? Yok. Transit hükmünde vermek bir de ihracat hükmünde vermek var ya.
Yok, görmedim. Allah kadar
İhraki. Yani serbest dolaşımdaysa, hani serbest dolaşımda değilse.
İhraç sayılan teslimlere ilişkin tamamlayıcı beyan. Anlamadım dediğinden bir şey ama. Kanun yüz yetmiş altıncı madde hükümleri çerçevesinde yapılan diyor. Kanun yüz yetmiş altısını aç. Belki orada senin dediğin şeyi tarif ediyordur. yüz yetmiş altı. Ay. yüz yetmiş altı ne diyor bize? Akaryakıt ve kumanya ile ilgili hükümler. Ha, evet bak serbest dolaşımda bulunan diyormuş. Yakıt ve yağlar ile kumanyaların dış sefere çıkan gemi, bot ve diğer deniz taşıtlarıyla hava gemilerine verilmesi ihracat hükmündeydi. Evet.
Memuru görmüştüm.
Serbest dolaşımda değilse transit Gönder.
Gümrük
Onu ayırmış işte, onu demek istiyor.
Aynen.
He, anladım. Tamam. Güzel. Ya yüz yetmiş altıyı okumadan burayı okuduğumuz için anlamadık. yüz yetmiş altıncı madde sen diyorsun ki ee, serbest dolaşımda olmayan eşya diyebilir soruda.
Transit hükmünde olursa
Serbest dolaşımda değilse zaten transit serbest dolaşımda
Bunu kaçırmayalım diyorsun.
evet.
ihracat hükmünde.
Tamam. İhracat sayılan teslimse eğer böyle, transitse bu durum yok mu yani?
Transit üç gün.
Transitse üç gün mü?
Yani,
Transitte tamamlayıcı beyan olur mu lan?
yani işte hani
Neyse. Bakalım.
olmaz ama.
Söz konusu tamamlayıcı beyan ihracat rejimine giriş beyannamesiyle yapılır. Bu e, beyanlarda duruma göre daha önce beyanname yerine kullanılan ticari ve idari belge ve bu belgenin tesciline ya da ilgili rejime e, geçişin kayıt yoluyla yapılması durumunda söz konusu kayda ilişkin bilgilerin verilmesi gerekir. Gümrük beyannamesi aranmayacak haller müsteşarlıkça belirlenir. Tamamlayıcı beyanlar ile basitleştirilmiş usule göre gerçekleşen beyanlar bir bütündür ve basitleştirilmiş işlemlere ilişkin beyannamenin ya da ticari veya idari belgenin tescil edildiği ya da tescil hükmünde olan kayıt işleminin yapıldığı tarihten itibaren hüküm ifade eder. Basitleştirilmiş beyanın ilgili rejime geçiş için gerekli bütün bilgi ve belgeleri içerdiği ya da daha önce gümrük beyannamesi verildiği hallerde tamamlayıcı beyan aranmaz. Ekonomik etkili gümrük rejimlerinde basitleştirilmiş usuller için ortak hükümler. Ekonomik etkili gümrük rejimleri için iki veya daha fazla iznin, iznin aynı kişiye verilmesi durumunda kayıt yoluyla beyanın konulması suretiyle bir rejimin sonlandırılıp diğer rejime başlanılması halinde tamamlayıcı beyan verilmesine gerek yoktur. Ekonomik etkili bir gümrük rejimine tabi tutulmuş eşyanın ihracat rejimine girişi. Hariçte işleme, gümrük antrepo rejimi dışında kalan, dışında kalan ekonomik etkili gümrük rejimine tabi eşyanın ihracat e, rejimine girişi basitleşmiş usuller çerçevesinde gerçekleştirilir. Hariçte işleme, gümrük antrepo rejimi dışında kalan ekonomik etkili gümrük rejimine tabi eşyanın ihracat rejimine girişi basitleşmiş usuller çerçevesinde gerçekleştirilir. Wow. Ee, ekonomik etkili gümrük rejimine tabi eşyanın ihracat rejimine girişi basitleşmiş usuller çerçevesinde gerçekleştirilecek rejim aşağıdakilerden hangisi değildir? Hariçte işleme, gümrük kontrolü altında işleme rejimi mi? Ay, gümrük antrepo rejimi mi? Bu hükmün yeniden ihraç içinde geçerlidir. Gümrük antrepo rejimi uygulanmış eşyanın ihracat ya da yeniden ihracat rejimine girişinde aşağıdaki hükümler geçerlidir. F tipi antrepo rejimi uygulanan eşyanın ihracat rejimine girişinde basit usul izin verilmez. B tipi antrepoda ticari ve idari belge uygulanabilir demiş. Aynen. Bu ihracatta da aynısı.
Öyle.
Şıklarda da hep F B çıkıyor.
<laughs>
Ben de kaça kaça.
Ekonomik etkili gümrük rejimleri basit usuller için aranacak koşullar. Bas, yüz altmış beşinci madde hükümleri saklı kalmak üzere gümrük antrepo rejimi beyanını basitleştirilmiş usuller çerçevesinde yapabilmek için onaylanmış statü belgesi veya yetkilendirilmiş hüküm sahibi olmak gerekir. yüz altmış beşinci madde hükümleri saklı kalmak üzere gümrük antrepo rejimi beyanını basitleştirilmiş usuller çerçevesinde yapabilmek için neye geçtik? Gümrük antrepo rejiminden bahsediyor. Gümrük antrepo rejimi yapmak için de yine G S ve O K S olman gerekiyor. yüz altmış beş saklı. yüz altmış beş ne?
Ben.
Ticari ve idari belge. Gümrük antrepo rejiminde eksik beyan. Gümrük idareleri onaylanmış statü belgesi ve yetkilenmiş hüküm servis sahibi kişilerin beyanname eklenmesi gereken belgelerden bazılarının eklenmediği veya beyanname yazılması gereken bazı bilgilerin yazılmadığı gümrük beyanının yüz altmış üçüncü maddede yer alan hükümlere uyulması kaydıyla kabul eder. Eksik beyan usulü eşyanın F tipi antrepoda alınmasında uygulanmaz. Antrepolarda eksik beyanda hangi tip antrepoda aranmaz? F tipi.
Yani.
Eksik beyan usulü F tipi de uygulanmıyor. Antrepo. <clears throat> Gümrük antrepo rejiminde eksik beyanda bulunması zorunlu hususlar. Eksik beyanda bulunan kişilerin söz konusu beyanlarında aşağıdaki unsurların bulunması zorunludur. Eşyanın teşhisi mümkün her türlü bilgi belge, eşyanın miktarı, eksik belgeyle beyan usulünün D tipi antrepoju kullanılması durumunda eşyanın niteliğine, kıymetine ilişkin bilgi ile eşyanın tarifi pozisyonunun derhal ve kesin şekilde saptanması için gerekli ayrıntılı bilgi duruma göre uygulanır demiş. Gümrük antrepo rejiminin eksik beyanın tanım, tamamlanması. Gümrük idareleri tarafından beyan kabul edildiği eksik olan bilgi ve belgelerin tamamlanması için beyan sahibine tanınan süre beyannamenin tescil edildiği tarihten bir ayı geçemez. Konu ne? Antrepo. Gerekli görüldüğü durumlarda bu süre gümrükten uzatılabilir. Bu şekilde süre üç ayı geçemez. Buraya kadar ihracatla aynı. Beyanname yerine ticari ve idari belge. Aynı tarif pozisyonu sınıflandırılmış eşya ile ilgili sürekli olarak gümrük antrepo rejim beyanında bulunan kişilerin beyanname yerine idari ve ticari belgeden e, belge üzerinden tescil e, ve işlem yaptırmaya yönelik yazılı talepleri D S O K S ilişkin koşullar aranmaksızın kabul edilir. Bu usulle gerçekleştirilen antrepo beyanına ilişkin ticari idari belgede eşyanın teşhisini mümkün kılacak belgeye yer verilir. Bu usul ticari belge ile beyan hariç olmak üzere idari belge ile beyan söz konusu olduğu durumlarda eşyanın B tipi antrepo alınmasında uygulanır.
Ee, arkadaşlar idari belgede ne? B tipi. B tipi. Ticari belgede B var mı? Var mı? Yok. Bu usul ticari belge ile beyan hariç olmak üzere idari belge ile beyanı söz konusu olduğu durumlarda B tipi antrepo alınmasında da uygulanır. B tipi antrepoda ticari idari belge var mı? Ticari yok, idari var.
Diğer
Antrepoda B tipi e, ne var? Ticari yok, idari var. Bu da gelebilir. Beyanname yerine kabul edecek ticari ve idari belgenin nitelik ve içeriğini belirleme müsteşarlık yetkilidir. Antrepo, e, gümrük antrepo rejim beyanı kayıt yolu yapılması, yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası sahip kişilere e, gümrük idaresince eşyanın antrepo rejimine girişine kayıt yolu yapılmasına izin verilebilir. Bu usul eşyanın B ve F tipi e, antrepolar alınmasına uygulanmaz. Yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası sahip kişilere gümrük idaresince eşyanın e, antrepo girişine kayıt yolu yapılmasına izin verilebilir. Bu F B'yi aramıyor. F B yok. Kayıt yolu F B yok. Fenerbahçe yok.
Kalbimiz hocam.
B ve F tipi antrepolara alınmasına uygulanmaz. Ne? Kayıt yoluyla rejime giriş.
Bunlar sana.
Hariçli işleme rejiminde basitleştirilmiş usuller. Hariçli işleme rejiminde basitleştirilmiş usuller kullanılarak beyanda bu yönetmenin ihracat rejiminde basitleştirilmiş usullere ilişkin yüz elli iki ila yüz altmış madde hükümleri uygulanır. Dahili işleme, gümrük kontrolü altında işleme veya geçici ithalat rejimlerinde basitleştirilmiş usuller. Dahili işleme, gümrük kontrolü altında işleme ve geçici ithalat rejimlerinde basitleştirilmiş usuller kullanılarak beyanda bu yönetmenin serbest dolaşıma giriş rejiminde basitleştirilmiş usullere ilişkin yüz kırk iki ila yüz yirmi madde hükümleri uygulanır. Serbest dolaşıma girişte sözlü beyana tabi eşya.
Gireceğim buraya.
Girmeyin bana.
Hocam.
Girmeyin.
Yandı.